Hı? Kızım, temizliğimizi bitirdik. Hadi oturam gari senden açık keyif edem değil mi? Annen pek çok yoruldu kızım. Bu evin işleri hiç bitmiyor biliyor mu? Ama benim kızım büyüyecek. Sonra annesine yardım edecek. Ya. Evet, alkış. Alkış kızıma ya.
Ben geldim.
Heh, baba geldi kızım.
Neler getirdim neler. Kızım.
Ana İskender, çöp poşetlerinin içinde çöp mü getirdin kız? Ben anca evi süpürdüm ya.
Hayır tabii ki.
Kapkara poşetlerin içinde ne getirdi acaba? İskender şunu bir tutar mısın?
Gel kız. Tut bak bak bak.
İskender! Anca süpürdüm ben bu evi. Madem topu getirdin, havuzun içine atsana, niye yerlere atıyorsun? Çocuk uyusun, ben sana yapacağım biliyorum.
Vur kızım top. Vur. Oyna kızım. Evet, baba topları almış.
Aman da kızımın babası neler getirmiş. <laughs> Oyna hadi, oynasın güzel güzel de. Sonra bunları babası toplar.
Hı?
Evet babası bunun için atabilirdin babası. Değil mi? Gel.
Sana hediye aldık, biz gittik aradık. Ben toplama. Bu evin hanımı teyze kızım. <laughs>
Bu evde biz beraber yaşıyoruz.
Ben kızıma hediye aldım geldim.
Hediye almış olabilirsin. Ama toplayabilirsin.
Kızım. Hiç sanmıyorum.
Hadi bakalım. Karnı acıkmıştır. Ben çocuğumu alayım, yemek yedireyim. Kız ne yaptın? Susadın mı? Gel bakalım. Hadi bakalım biz gidelim, karnımızı doyuralım. Sonra da uyuyacak zaten. Babası da buralar toplasın.
Babası toplasın mı? Hanım hanım.
Ne?
Dur sana bir şey daha vereceğim.
Ne vereceksin? Ana! Nergis. Sağ ol, teşekkür ederiz kızım.
Rica ederim senin için de.
Kızım bak, baban çiçek toplamış. Ay ne güzel kokuyor Nergis, değil mi? Kokmak ister misin? Hadi biz bunları vazoya koyalım.
At kızım ağzına.
Gel. Bunları vazoya koyalım mı? Allah. Dur.
Hı. Poşetinden çıkardık. Hı. Hop. Su da dökelim. Mis gibi koktular değil mi kızım? Sağ ol babası. Tekrar teşekkür ederiz. Neyse ben karnını doyuran çocuğum da sonra gelir sana yardım ederim.
Rica ederim.
<laughs> Dur biz geçen bu canım.